Operasyonlarda can yanar mı diye korku ve endişe içerisine girdikleri için demek ki normalde bir damla kullanıyoruz.
Evet, o damlayla rahat rahat yapabiliyoruz.
O da zaten hiçbir şey hissetmiyor.
Hı hı.
Aslında
Dokunulduğunu hisseder elbette hasta. Bir de en çok hastalar gözlerimi kırpacak mıyımdan korkarlar. Gözlerini açık tutabilecek küçük bir aletimiz var. O onlara yardımcı bir cihaz.
hı hı. Tamamıyla uyumuyorlar değil mi hocam?
Yok yok, hayır canım. Yani konuşarak yapıyoruz zaten.
Hı hı.
Sonuçta o gözlerindeki o aletle iki kapak açıldığı zaman hastanın tekrar kırpma gibi bir derdi olmuyor. Çünkü kırpsa da kapatamıyor.
Hı hı.
Hani dişçilerde de hep diş hekimlerine örnek verdik ama hani ağızda çalışırken kapatmayasınız diye bazı şeyler takılır ya, onların çok basitlerini düşünün. Sonrasında o aletlerle, biraz önce gördüğümüz aletlerle o kapak kaldırılıp lazer tedavisi yapılıp kapak yeniden yerine yerleştirilip o cihaz çıkartılıp işlem sonlandırılıyor. Hani 10 dakika dediğim aslında beklemeleri şunlar bunlarla, mesela 5 derecelik bir miyopun, hani ortalama bir şey söylüyorum.
Hı hı.
5 derecelik bir miyopun lazerle tedavi süresi 20 saniye bile değildir. 18 saniye civarındadır.
Hı hı.
Yani o kadar kısa aslında. O kapağın hazırlandığı cihaz, biraz önce gördüğümüz, onunla takılıp yerleştirilip kapağın hazırlanıp yeniden şey yapması en fazla yarım dakikadır. Yani tam o sırada kapağın hazırlanması sadece 2-3 saniye civarında, çok hızlı bir cihaz çünkü 2-3 saniyede geçer gider. Orada ekranda sanki böyle biraz yavaşmış gibi düşünülse de yani o çok yavaşlatılmış bir şey çünkü hızlı olsa kimse anlamayacak diye şematize edilmiş.
Evet, yavaş gibi düşünülse de.
Ama yani işlemin çok can alıcı noktaları zaten çok kısadır. Yani 20 saniye, 30 saniye gibi şeyler. Ama tabii ki gözün hazırlanması, üstüne steril edilmesi, işte işaretlenmesi, ayarlanması, gözün lazere tanıtılması ki bu çok önemli bir şeydir. Hani her cihazda yoktur ama mesela yanlış bir göz hiçbir şekilde gelişmiş cihazlarda tedavi edilemez. Yani sizin sağ gözünüzle sol gözünüzü bile karıştırmaz ki. Bırakın başka insanın sağ gözüyle sizin sağ gözünüzü karıştırmayı. Çünkü ölçüm yapılırken sizin gözünüzün tüm girintilerini, çıkıntılarını parmak izi gibi tespit eder. Sonra da lazer cihazının altına yatan hastanın yine aynı ölçümünü yapar ve onlar aynı mı onları kontrol edip bu aynı göz değil diyebilir mesela. Uygun göz değil eğer hani bir yanlışlık olsa. Yani o yüzden hataya da mahal vermez. Yani yanlış gözü ameliyat etmek, yanlış numara tedavi etmek, yanlış insanı tedavi etmek gibi bir şey mümkün.
Yok öyle bir olasılık diyoruz o zaman.